Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere on beş dakikalık grafiklerde kullanabileceğiniz gerçekten muazzam çalışan bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere püf noktalarıyla anlatacağım. Bu stratejimizi kullanırken üç farklı indikatör kullanacağız. Kullanmış olduğumuz indikatörlerin girdi ayarlarını değiştireceğiz ve bu şekilde on beş dakikalık periyotlarda maksimum kar oranına ulaşmış olacağız. Bu stratejimizi vadeli işlemlerde işlem yapan arkadaşlarımız da kullanabilir. Hem long yönünde hem short yönünde işlemler açabilir. Aynı zamanda kripto paralarda, altcoin'lerde, hisse senedinde ve forex gibi farklı paritelerde de stratejilerimizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu stratejimiz de size fayda sağlayacağından eminim. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videolarında hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Her zaman söylediğim gibi yine arkadaşlar eğitim videolarımızı beğeniyorsanız da lütfen al sat strateji videolarımızı beğenip kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Çünkü sizin beğenileriniz sayesinde sizler için her gün farklı farklı al sat strateji videoları yayınlıyorum. Lütfen emeğimi karşılıksız bırakmayın deyip eğitim videomuza başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi karşımda bir kripto para birimi olan Matic U S D, karşımda bir altcoin'dir kendisi. Grafik periyodum on beş dakikalık periyotlardayım. on beş dakikalık periyodun dışına çıkmayalım. on beş dakikalık periyotta en iyi çalışan ve en iyi sonucu aldığım periyot ayarıdır. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve göstergeler kısmına geliyoruz. Göstergeler kısmına sizler için daha önceden favorilerime eklediğim üç indikatörüm karşımda. Lütfen indikatörlerimizi açarken burada karşısında yayıncılarının aynı olmasına özen gösterelim. A K M A C D Bollinger Bandı indikatör ve bir nokta sıfır sıfırı tıklıyoruz. Yayıncısı AlgoKit. Diğeri hacim indikatörü, direkt TradingView'in içinde gömülü olarak karşımızda. İngilizce olarak kullanıyorsanız volüm yazın çıkar. Eğer Türkçe olarak kullanıyorsanız hacim yazdığınızda indikatör karşınıza çıkacaktır. Altında da S S I hibrit indikatörümüz Michael çift sıfırın indikatörüdür arkadaşlar. Bu üç indikatörümüze birer kere tıkladıktan sonra indikatörlerimiz grafiklerimize gelecektir. Ekranımı büyütüyorum. Şimdiden beni dinlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hibrit indikatörümüze bir kere tıklıyoruz. Burada girdi ayarlarında öncelikle girdi ayarlarını ayarlamamız gerekiyor. Buradaki S S I bir dediğimiz yeri E M I'ye çeviriyoruz. Bu size W M I olarak gelecektir. Yanlış hatırlamıyorsam veya da H M A olarak gelecektir. Bunu E M A yapıyoruz. Arkasından onun altındakini otuza çıkartıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra stil bölümüne geliyoruz. Buradaki bütün girdilerini kapatıp sadece M A hareketli ortalamamız açık kalacak şekilde bütün hepsini kapatıyoruz ve buradaki indikatörümüzü tamamlıyoruz. Ardından karşınıza şöyle bir görüntü gelecektir. Bir saniye ve geldi. Arkasından hacim indikatörümüzü açıyoruz. Hacim indikatörümüzün girdi ayarlarına geliyoruz. Buradaki volüm hareketli ortalaması sizde kapalı olacaktır. Buna bir kere tıklıyoruz. Rengini ben beyaz yaptım, kalınlaştırdım. Ardından girdiler bölümüne geliyoruz. Hareketli ortalama uzunluğunu dokuza çekiyoruz ve tamam diyoruz. Arkasından görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamamız ve hacim bize burada karşımıza çıkacaktır. Bir diğer indikatörümüz A K M A C D olarak karşımıza geliyor. Bunun girdiler kısmını değiştirmiyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Stil bölümünde arkadaşlar sadece çizim ve zero line dediğimiz iki yer aktif kalacak. Diğer hepsini yine aynı şekilde kapatıyoruz görmüş olduğunuz gibi. Ve buna da tamam dedikten sonra artık bizim stratejimiz hazır bir durumda karşımıza geliyor. Öncelikle videonun başında da söylemiş olduğum gibi bu stratejiyi çift yönlü olarak kullanabilirsiniz. Hem long yönlü işlemlerde hem short yönlü işlemlerde gönül rahatlığıyla işlem yapabiliyoruz. İzninizle artık ilk sinyallerimizden başlıyorum. Bizim için bir doğru bir al koşulunun oluşması için arkadaşlar öncelikle burada S S, S S L indikatörümüzün altında bir mum kapanışı yapması gerekiyor. Aynı zamanda buradaki hacimdeki hareketli ortalamamızın üzerinde bir mum kapanışı gelmesi gerekiyor. Yani hacim barı hareketli ortalama yukarı yönlü kırması gerekiyor ve aynı zamanda A K M A C D'imizde buradaki zero line bölgesi olan bu bölgenin aşağısına düşmesi veya da ona yakın bir yerde olması bizim için yeterlidir short yönlü işlemlerde. Baktığımız zaman arkadaşlar bize burada bir sinyal geliyor. Arkasından bizi burada işleme alıyor ve bize işleme aldığı yerden ortalama yaklaşık yüzde iki buçuk civarı bir kar oranı bizlere bırakıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burada neye göre kontrol ettik? Hareketli ortalamamızın hacimde hareketli ortalamamız kırılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Hibrit indikatörümüzün altında bir kapanış geliyor. Ve burada A K M A C D indikatörümüzün de zero line bölgesinin altında bir kapanış geliyor. Burada şöyle bir risk alabilirsiniz. Eğer zero line indikatörüne şuradaki kırmızı noktalar yakınsa burada daha erken işleme girme ihtimalini değerlendirebiliriz. Yani noktalarımız zero line'dan yukarıda ve buralarda bir sinyal geliyorsa tabii ki de buradaki stratejiye uymamızı uymamız gerekiyor. Ama eğer burada görmüş olduğunuz gibi bir noktalık bir mesafe varsa da buradaki sinyale uyabiliriz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi de gayet yüzde iki buçuğa yakın bir kar oranını bizlere veriyor.
Rahat bir şekilde görüyoruz. A K M A C D'de de buradaki yeşil noktalar arkadaşlar yükselişi, kırmızı noktalarda düşüşü sergiliyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Ve unutmadan şunu da söyleyeyim. Hibrit indikatörümüzde de bunun kırmızı olması gerekiyor düşüş sinyallerinde. Yükseliş sinyallerinde de çizgisi mavi olması gerekiyor. Bir sonraki sinyalimize geldiğimiz zaman arkadaşlar bakıyoruz. Bakın burada daha net bir şekilde görünüyor. Mumlarımız hibritin üzerinde bir kapanış yapıyor. O sırada hacim indikatörümüz de yine yukarıda bir kapanış yapıyor. Yani hacim indikatörü hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesiyor. Ve arkasından yine görmüş olduğunuz gibi A K M A C D indikatörümüz de sinyalini veriyor. Ve yakın bir şekilde görmüş olduğunuz gibi burada bu risklere girilebilir. Arkasından bizi burada işleme aldıktan sonra yine buradan fiyatın çok rahat bir şekilde şöyle göstereyim, yükseldiğini görüyoruz arkadaşlar. Stop loss olmak isteyen arkadaşlar ise hani bu tamamen yine size kalmış bir durum. İster buradaki ilk kırmızı mumda eğer kırmızı mum hareketli ortalama yukarı yönlü kesiyorsa, yani şurada gördüğünüz gibi burada stop olabilirsiniz. İster ise stop loss'unuzu hibrit indikatörümüzün renk değiştirdiği yerde, yani şurada olabilirsiniz, burada stop olabilirsiniz veya da kendiniz take off profit belirleyip işte on beş dakikalık periyotlarda yüzde bir, yüzde sıfır nokta beş tarzında kar alıp burada da stop olabilirsiniz veya da buradaki indikatörün rengi kırmızıya döndüğünde M A C D kırmızı sinyal verdiğinde burada stop olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman bizim için kesişimler önemli arkadaşlar. Burada da hareketli ortalamamızda da hacim indikatörümüzde de zaten yatay bir piyasanın olduğunu görüyoruz. Burada hareketli ortalamamız da bir yatay piyasa içinde ve yine baktığımız zaman M A C D'miz de bir yatay piyasa içinde. Burada zaten işlemlere girmiyoruz. Yani sizin korkunuz şu olmasın hiçbir zaman arkadaşlar. Şöyle yapalım, daha net gösterelim. Bakın burada bir fiyat üzerine bir kapanış yapıyor. Burada M A C D'miz yeşil bir sinyal atıyor ama hareketli ortalamamızı yukarı yönlü fiyat kesmiyor. Kesmediğinden dolayı zaten buralarda işleme girmiyoruz. Bir diğer husus ise arkadaşlar buradaki sinyallerin gücü. Şimdi bakın şurada bir sinyal gelmiş görmüş olduğunuz gibi. Şurada bir hareketli ortalama üzerinde bir mum kapanışı yapmış ama burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. En az birkaç mum, yani şuradaki yeşil mumu görüyorsunuz. En az üç dört tane daha öncesinde yeşil bir mumun olması bize sinyali güçlendiriyor. Yani burada şu tarz yerlerde baktığımız zaman hem hacmi çok az bir şekilde hareketli ortalamasını kırmış ama birkaç mum önceden yeşili yok. Yani dört tane kırmızı mum, kırmızı nokta atmış. O yüzden buradaki sinyale de uymuyoruz. Birkaç örneğe gelirse sizlere yine göstereceğim bunu.
Yine bakın arkadaşlar, burada çok güzel bir sinyalimiz gelmiş short yönlü işlemlerde. Hareketli ortalamamızın altında bir mum kapanışı geliyor ve hacim indikatörümüz hareketli ortalamayı yukarı yönlü kırıyor ve A K M A C D'imizde sıfır bölgesinin, bakın gördüğünüz gibi şuradaki turuncu çizgimiz sıfır bölgesi, sıfır bölgesini aşağı yönlü kesiyor ve artık buradaki mum kapandıktan sonra bize bir sat sinyali veriyor. Sat sinyaline baktığımız zaman yaklaşık yüzde bir nokta seksen altılık bir düşüş geliyor. Ve buradaki düşüşten de yine biz her türlü karımızı alıyoruz arkadaşlar. Biraz daha ileriye doğru gittiğimizde bakın şimdi size az önce söylemiş olduğum gibi A K M A C D'miz daha önceden fiyatın üzerinde, yani sıfır bölgesinin üzerinde. Hareketli ortalamamız da yaklaşık burada fiyatı kesmiş. Bu tarz sinyallerde arkadaşlar buradaki hacim mumu güçlü bir şekilde, yani hareketli ortalamanın üzerinde bir şekilde, yani görünür bir şekilde kestiyse buradaki arkadaki yeşilleri aramamıza gerek yok. Çünkü burada bir hacimli bir kırılım gelmiş. Yani hacim ağırlıklı bir kırılım geldiği için buradaki yükselişin gelebilme ihtimalini değerlendiriyoruz. Ama az önceki sinyale tekrar geleceğim. Bakın burada bir hacimli bir kırılım yok. Sadece hareketli ortalamayı normal bir şekilde kırmış. Görmüş olduğunuz gibi. Ve burada hacim var diyemeyiz. Bir önceki hacimiyle hemen hemen aynı zaten. Hatta geçmişe doğru baktığınız zaman da hemen hemen hacimler aynı. Ama burada hacime baktığımız zaman arkadaşlar şuradaki hacim nereden baksanız şurada sinyali veriyor. Şuradaki muma kadar, yani yirmi dokuz Nisan sıfır on beş mumundan küçük, o zamana kadar hiçbir şekilde ondan uzun mum gelmemiş. Yani hacimli bir kırılım geldiği için buradaki sinyale uyabiliyoruz. Ve arkasından görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bizi burada işlem alıyor. Bakın burada sinyal geliyor. Hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yok. Görmüş olduğunuz gibi ve mumumuz kırmızı. İlk yeşili burada atıyor. Hacimli bir yukarı bir kırılım söz konusu. Yine hareketli ortalamamızın hibritin üzerinde ve arkasından görmüş olduğunuz gibi bize şurada yüzde bir nokta kırklık bir kar payını, bir yükselişi çok rahat bir şekilde verdiğini yine görüyoruz arkadaşlar. Tabi yine arkasından söylemiş olduğum gibi stop loss'unuz tamamen size aittir. Birçok yönde stop loss olabilirsiniz. Hatta bunun yanına destek direnç bölgelerini ekleyerek oradan da faydalanabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi ya hareketli ortalamayı kırdığında kırmızı bir mum atıp hareketli ortalama kırılıyorsa burada stop olabilirsiniz veya buraları bekleyebilirsiniz. Şurayı bekleyebilirsiniz. Zaten burada çıkarsanız arkadaşlar karınız komple gider. Veya da bunu ilk kırmızı attığı mumda, yani şu kırmızıyı ilk gördüğümüz yerde işlemden çıkabiliriz. Orada da çıksak yine karlı bir şekilde işlemden çıkmış oluyoruz arkadaşlar.
Yine buralara baktığımız zaman şimdi burada kafanıza şöyle bir soru gelebilir. Hocam buralarda hep zarar etmiş. Etmemiş arkadaşım. Görmüş olduğunuz gibi M A C D indikatörümüz kırmızı noktalarına devam ediyor. Ne kadar da hacimli bir mum gelse de, yani hacim hareketli ortalama yukarı yönlü kesse de hareketli ortalamanın üzerinde bir mum kapanışı gelse de buradaki sinyallere uymuyoruz. Bizim önceliğimiz kurallarımız. Baktığımız zaman buradaki sinyaller bizi zarar ettirmiyor hiçbir şekilde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gayet sağlıklı bir şekilde gitmiş. Yine aynı şekilde burada bir sinyal gelmiş, bir fake sinyal ama demiş olduğum gibi bizi burada işleme almıyor. Ve size az önce söylemiş olduğum gibi sonradan şu yukarılarda gelen yeşil mumlara riyakat etmiyoruz. Her ne kadar da koşullarımızı sağlasa da bundaki şeylere uymuyoruz. Ama onun arkasındaki muma baktığımız zaman arkadaşlar bakın şimdi. Burada da çok iyi bir nokta yakaladık. Şuradaki mum da bir kırmızı olmasına rağmen hareketli ortalama düzeltiyorum. M A C D indikatörümüz kırmızı nokta atmasına rağmen sıfır bölgesini yukarı kesme yönünde eğiliminde. Yani burada şunu anlayabiliyoruz. Bakıyoruz hacim hareketli ortalamanın üzerinde kapatmış. Hibrit indikatörümüzün üzerinde bir kapanış var. Burada şunu hemen kendimize sorabiliyoruz. Diyoruz ki fiyat sıfır bölgesinin üzerine çıkma ihtimali daha yüksek deyip buradan işleme gireriz. Veya da kırmızı üzerine bir kapanış yaptığında hemen arkasından işleme yine devam edebiliriz arkadaşlar. Ve yine buradaki karımızı alırız. Hatta işlemi devam ettiren arkadaşlar da buradaki kâra kadar bunları alır. Yani buradaki kurala şuradakine çok iyi uymamız gerekiyor. Hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış, hacim üzerinde bir kapanış ve kırmızıların artık yukarı yönlü bir eğiliminin olduğunu gördüğümüz zaman oralarda işleme girebiliriz arkadaşlar. O yüzden hacimi çok iyi yorumlamamız gerekiyor. M A C D indikatörümüzü çok iyi yorumlamamız gerekiyor ve buradaki hibrit indikatörümüzü de çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Yorumlamak çok önemlidir. Biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman arkadaşlar bakalım buralarda örnek veriyorum. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir al sinyali geliyor ama burada fiyat hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yapmıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkasından burada bize bir al sinyalini veriyor. Hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yapıyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ilk kırmızı mum atıyor. Eğer kırılım hareketli ortalamanın altında kalırsa da buradaki mumda da arkadaşlar stop olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan da stop olup işlemden çıkabilirsiniz, yani öyle söyleyeyim. Biraz daha geriye doğru gittiğimizde yine bir short yönlü bir işlem söz konusu. Bakın burada da şöyle burada da şunu şu şekilde yorumlayabilirsiniz. B yeşil noktalarımızın artık aşağı yönlü kırıldığını gördükten sonra zaten burada tamamen kırılmış. Şuradaki mumda ve hareketli ortalamamızın üzerinde bir kapanış yapmış hacimimiz ve arkasından sıfır bölgesinin de altına düşüyor. Yani bize burada sinyalini veriyor ve fiyattan burada, buradaki mumdan itibaren artık işleme giriyoruz. Yani bizim işleme girdiğimiz yer ortalama Şu mumun kapanışı oluyor. Şu mumun kapanışında işleme giriyoruz. Hemen hemen yaklaşık yüzde iki nokta kırka yakın bir düşüş veriyor. on beş dakikalık bir periyot olduğu için bizim maksimum karımız sıfır nokta beş olsun ve yüzde biri takip etsin. sıfır beşe geldi mi kar al yapmamız daha sağlıklı olur. sıfır beşe geldi mi kar al yaparız. Üstünde devam etmek istiyorsak da sinyal devam ediyorsa da karımızla işlemde kalırsak daha garanti sonuçları alırız. Yani burada yüzde bir karı beklemek biraz daha riskli olur. Ama sıfır beş karı her, her işlemde alırsak daha hızlı ve daha hızlı bir şekilde karlı bir şekilde işlemlerimizi açıp kapatmış oluyoruz arkadaşlar. Yine burada bir sinyalimiz söz konusu görmüş olduğunuz gibi. Hemen şuradan bakıyoruz. Bakın arkadaşlar burada bir sinyal geliyor ama hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış yapmıyor hacim indikatörümüz buradaki mumda. Hemen bir sonraki mumda fiyatlar kırmızıya geldiğinde yine buradaki işleme girmiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yine hacimin üzerinde bir kapanış yok. Ne zaman hacimin üzerinde bir kapanış geliyor? Hacimin üzerine burada bir kapanış geliyor. Bakın hacim indikatörünün üzerinde bir kapanış burada geliyor. Hibritin üzerinde bir kapanış burada ve M A C D indikatörümüz de burada tamamen doğal bir şekilde sinyalini veriyor ve arkasından da buradaki yükselişi çok rahat bir şekilde alabiliyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman yaklaşık yüzde iki nokta yirmilik bir kar oranını buradan alıyoruz. Yani size anlatmış olduğum püf noktalarına dikkat ederek işlemde kalırsanız ve girdi ayarlarını doğru bir şekilde işleme eklerseniz gayet sağlıklı karlar alacaksınızdır. Burada önemli olan hacim indikatörünü çok iyi bir şekilde takip etmek. Yani bakın buradaki işlemlere girmiyoruz. Unutmayın. Videonun başında da anlattığım gibi sizlere hacim indikatörünü çok iyi takip etmek, ayrıyetten M A C D indikatörünü daha iyi bilebilmek. Yani buradaki noktaların hangi yönde işlem açacaksak o yöne doğru mu eğilim, eğilimli yoksa o yöne, yöne eğilimli değil mi? Bunları çok iyi incelemek gerekiyor. Biraz üzerine çalıştıktan sonra da gayet iyi şekilde karlar alacağınızdan eminim arkadaşlar. Bu tarzdaki her gün sizlere yayınladığım al sat strateji videolarını da beğeniyorsanız da lütfen eğitim videolarımızı beğenip bana destek olun. Kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız çok sevinirim. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.